Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bu videoyu paylaşmanızı mümkün olduğunda kadar izlemenizi istiyorum ki sesimiz duyulsun. Bu açık bir çağrıdır. Sağlık işçileri, üniversite hastanesindeki işçilerin adaletsizliği son bulsun arkadaşlar. Videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar. Dün söylemiş olduğum gibi bugün Cumhurbaşkanımızın bir ziyareti vardı. Bu yüzden iki gündür YouTube'dan fazla ilgilenemiyorum. Çünkü çok yorulduk. Burada bariyer işlerini falan yapıyoruz. Uzun lafın kısası arkadaşlar, Bilal İlk Yaz diye bir dostumuz var, arkadaşımız var. İşçiler de bu kardeşimizi birçoğu tanır. Bu mücadelenin en başından beri elini değil bütün bedenini taşın altına koymuş. Bütün işçiler için ayırt etmeksizin bütün işçiler için mücadele eden bir kardeşimiz. Ama bunun bir de üniversiteli arkadaşlar için de bir mücadelesi var. Benim burada anlamadığım bir şey oluyor. Bu Bilal arkadaşımız her konuda konuşuyoruz. Her zaman yüz yüze hiç tanışmamış olsak da her zaman ikili istişarelerde bulunuyoruz, konuşuyoruz, ediyoruz. Bütün işçilerin hakları için gerek Milli Eğitim Bakanlığı olsun, gerek ailesinden uzakta olan insanların tayin hakları olsun, gerek sağlıktaki ek ödeme olsun. Hepsi için mücadele ederken bu Bilal arkadaşımızın bazen üniversiteliler için yapmış olduğu mücadelelerde yine işçiler Bilal arkadaşımıza karşı çıkıyor. Arkadaşlar bunu yapmayın. Bu olmaz. Bu gerçekten bize yakışmaz. Bizi zaten bölmüşler, parçalamışlar. Bir de biz birbirimizi bölmeyelim. Ne diyorlar bazı arkadaşlar görüyorum. Yok efendim okuduysa okudu, bize ne, niye yükselecekmiş gibilerinden. Arkadaşlar bu olur mu? Bu bize yakışan bir hareket değildir. Yükselsin tabii, işçi değil mi? Neden o işçinin cebine girecek para bizi rahatsız etsin ki? Geçenlerde bana da bir karalama kampanyası başlamıştı. Yok efendim YouTube'dan para kazanıyor falan. Bunun ben açıklamasını yapmıştım. Para kazanamadığımı da söylemiştim. Ama diyelim ki ben ayda beş bin lira on bin lira gibi güzel paralar kazanmış olsaydım bu işten. Bu neden bir başka işçi arkadaşı üzer ki? Biz birbirimizi kırmamalıyız arkadaşlar. Ben mesela mücadele ediyorum, Bilal mücadele ediyor. Bir sürü insan mücadele ediyor. Hepimiz mücadele ediyoruz. Çünkü işçilerin cebine girecek bir kuruş paranın bile değerli olduğu için mücadele ediyoruz. Biz de o zaman mesela insanlar da şunu ya bana ne kardeşim, benim param para bana yetiyor, niye mücadele edeyim ki diyebilir. Bunu demiyor arkadaşlar. Neyse, uzatmadan bu Bilal kardeşimizin bir çağrısı var. Bunu ben sizlere dile getirmek, seslendirmek istiyorum. Üniversiteliler çalışanlardan, üniversiteler çalışanlardan yana takdir hakkını kullanmalı. Bu arada arkadaşlar, bu arkadaşım bu paylaşımı da üniversite mezunu arkadaşlar için de değil. Onu da söyleyeyim. Bu paylaşımı üniversitede çalışan işçiler hakkında. Üniversite hastanelerinde görev yapan sağlık çalışanları için tıpkı Sağlık Bakanlığı'nda olduğu gibi bir Nisan itibaren dört ay geçerli olacak ek ödemenin dağıtımı ile ilgili yönetmelik değişikliğinin kısa bir süre sonra yayınlanacağı ifade edilmektedir.
Üniversiteler söz konusu düzenlemenin ardından dağıtımla ilgili usul ve esasların belirlenmesinde Sağlık Bakanlığı'nı örnek almamalıdır. Adil, kapsayıcı, geniş ve ayrımcılıktan uzak bir düzenlemeyi hayata geçirmelidirler. Bu konuda üniversitelerin yetkileri de vardır. Mevzuata göre üniversitelerin yönetim kurulları iki bin yirmi yılında yapılan düzenlemeler ile kanunlarda belirtilen oranlara bağlı kalmaksızın daha yüksek bir oran, oran belirleme yetkisine belirli ay ve dönemler için sahiptirler. Burada YÖK ve tüm üniversite açık üniversitelere açık bir çağrıda bulunuyoruz. Takdir hakkınızı sağlık çalışanlarından yana kullanın. Hataları tekrarlamayın. Sağlık çalışanı arasında ayrım yapmayın. dört D, dört C, dört B'li, sözleşmeli, kadrolu, doktor, hemşire, tekniker, teknisyen, hasta bakıcı, temizlik personeli, garson, sekreter, güvenlik ve sayamadığım hepsi hastane kapısında çalışmak için giren herkes sağlıkçıdır. Çok güzel söylemiş arkadaşımız. Ne güzel güzel söylemiştir. Bu arada arkadaşlar kapıda çaldı zil için kusura bakmayın. Bazen yani benim böyle kendi stüdyom gibi böyle bir bu iş için yapabileceğim bir yer olmadığı için bulduğum her yerde video yapıyorum. Bazen de böyle sesler gelebiliyor. Sağlığa hizmet eder, insana hizmet eder. Sağlık ekip işidir. Hiçbir ayrım yapmadan çalışanları sevindirin. Türk Sağlık İşi olarak bu temenniyle birlikte çalışanlar için başından beri savunduğumuz sağlık çalışanlarına tek ödeme şeklinde maaşa zam yapılmasının en makul, çalışanın beklediği ve hakkaniyetli çözüm yolu olduğunu bir kez daha vurgulamak isteriz. Gerçekten güzel bir yazı arkadaşlar. Sağlık adına çalışan bütün herkes sağlık personelidir arkadaşlar. Bunları ayırmamaları lazım devletin. Her şeyde bu sağlık çalışanları elini taşın altına koyarken, esnek çalışma yapamazken, onu yapamazken, bunu yapamazken iş ek ödemeye geldiği zaman buradaki insanlar sağlık işçisi, sağlık personeli olarak geçmiyor. Hep ötekilendiriliyor, hep üvey evlat muamelesi yapılıyor. Buna artık bir çözüm gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı'nın tüm kurum ve kuruluşlarında görev yapan aile sosyal politikalar ve üniversite hastanelerindeki çalışanları kapsayacak böyle bir iyileştirmeyle ancak makul olan hayata geçecektir. Aklın yolu birdir. Israrla yanlış yapılarak doğrunun da bulunamayacağı bir gerçektir. Kalıcı ve sürdürülebilir beklentileri karşılayana bir ücret politikası zaruriyettir demiş Bilal arkadaşımız. Resmi de burada gözüküyor. Kendisine teşekkür ediyorum. Sendikaya da teşekkür ediyorum. Arkadaşlar işçileri üvey evlat muamelesi yapılmamalıdır. Ek ödemeleri verilmelidir. İşçilere problem daha fazla yaratılmamıştır, yaratılmamalıdır diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yine günde üç dört videodan devam edeceğim. Bu olaylar bir geçsin. Allah'ın izniyle dünden beri Cumhurbaşkanımız için mücadele ediyoruz. Bariyerler yapıyoruz. Bu arada yine bir ailemizden kayıp verdik. Bir cenazemiz de oldu. Bu yüzden iki gün boyunca kanalı boşladım arkadaşlar. Sizler de kusura bakmayın. Dün kısa bir video yaptım taslakla ilgili. Bu arada o konuda da bana kızan olursa, işte biz bunları zaten biliyorduk diyen olursa da arkadaşlar kızmayın bana. Çünkü bazen böyle videolar yapmam gerekiyor kısa. Çünkü YouTube'da şöyle bir şey var. Video yapmadığın zaman senin kanalı artık algoritmadan çıkartıyor ve öne sürmüyor. Böyle olunca da kanalımız küçülüyor arkadaşlar. Kanalımızın küçülmemesi adına bazen böyle kısa videolar yapmam da gerekiyor. Sizlerden de bu konuda anlayış bekliyorum. İnşallah bir an önce bu problemler çözülür. Bu iş kamu taslağında da bu olay öne sürülmedi. İnşallah öne sürülür. İnşallah diyorum arkadaşlar. Güzel günler yakın olur. İnşallah seslerimiz duyulur da bir an önce bu işlerden kurtuluruz. Yoksa işimiz zor, yoksa işinin işi zor. Daha önce de hep söylediğim gibi Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki işçilerin problemleri çözülmelidir. Tayin hakkı bir an önce gelmelidir. altı yüz doksan altı K H K parangasından kurtulmamız gerekiyor arkadaşlar. Çok problemlerimiz var. İnşallah bir an önce çözülür. Taban ücrette belli bir yerlere gelinebilir. Sayamayacağımız bir sürü problem var. Bazıları da bize kızıyor. Ya şükredin. Ya işte işiniz var. Arkadaşlar eyvallah şükrediyoruz, işimiz var da. Şu anda kamuda çalışan birçok işte yüz on dokuz T L asgari ücretin brüt yevmiyesinden çalışıyor. Bunlar da artık çözülmeli. Zorunlu emeklilik ortadan kalkmalı. Şu anda bizim işçi zorunlu emekli oluyor. bin beş yüz lira maaş alıyor. Bu fiyatlarla, bu paralarla nasıl aile geçindirilecek? Ay, Allah sizi inandırsın, ben yeni evliyim. Bugün bir markete giriyoruz. Kendi paramla değil karta borçlanarak dört yüz lira beş yüz lira bir harcama yapıyorum. Eve geliyorum, dolabın yarısı boş. on gün gitmiyor. Maaş alıyorum, karta yatırıyorum. Bir daha karttan harcama yapıyorum. Borçlarımı azaltamıyorum. Bütün işçiler bu halde, inşallah bir an önce çözümü bulur diyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.